Ee, şöyle başlayalım. Hareket nedir? Ee, İnsanoğlu neden hareket etmeli? Ee, aslında yaratılışımız, fizyolojimiz e, tamamen hareket etme üzerine mi odaklı ya da biz e, beynimizden faydalanarak beynimizi geliştirip daha hareketsiz bir yaşama neden gidiyoruz?
Çok teşekkür ediyorum soru için. Tabii öncelikle zor bir soru. Yani bu soruyu açıklayabilmek için belki evrimsel süreçten başlayarak insanoğlunun nasıl evrildiğini anlamak gerekir.
Hı hı.
Burada da e, belki e, ontojenik faktörleri konuşmak çok daha doğru olacak. Burada daha basit manada şunu anlatabilirim. E, bebeklikten itibaren e, insanoğlu bir hareket eğilimi içerisinde. Bu hareketi de belirli bir düzlemden farklı multidirectional dediğimiz, yani çoklu yönlere kaydırarak bir hareket eğilimi içerisine giriyor. Burada da en temel manada yerden kalkarak bir davranış geliştiriyor ve yerden kalkma davranışı da aslında hareketin ilk temelini oluşturuyor. Burada bebekleri gözlemlediğiniz zaman önce sırt üstü hareketlerle başlıyor. Daha sonra yüzüstü bir dönüş gerçekleştiriyor. Ve buradan hareketle bizim emekleme dediğimiz süreci yaşıyor. Ve devamında da e, ayağa kalkarak aslında e, evrimsel süreçte ontojenik faktörleri, yani lokomotor sistemi geliştirerek bugünkü güncel formuna kavuşuyor. E, fakat tabii süreç içerisinde teknolojik gelişmelerin, özellikle yazılım teknolojisinin ve otomasyon sistemlerinin artmasıyla birlikte e, büyük çoğunluğu insanların hareketsizlikle karşı karşıya kalıyor. Tabii bu da bizim e, süreç içerisinde birçok rahatsızlıkla, birçok problemle karşı karşıya kalmamızla e, bizi e, sıkıntılarla karşı karşıya bırakıyor. Ve e, devam eden süreçte de insanın neden hareket etme eğilimi içerisinde olduğunu e, eski dönemlerden itibaren araştırdığımızda aslında yaşamı sürdürmeyle ilgili bir durum söz konusu. Yani eski insanların yapması gereken şey sabah kalktığında e, bugünkü manada bir öğün alışkanlığı olamayacağı için, çünkü herhangi bir öğünü saklamayla ilgili elinde çok fazla materyal olmadığından ya da besine erişim anlamında çok ciddi bir zorluk yaşadığı için insanlar sabah kalktığında mutlaka besin arama çabası içerisine gireceğinden en azından sabah erken saatten itibaren hareketli bir yaşantıyı benimsemek durumunda, yaşayabilmek için, yaşamını devam ettirebilmek için. Fakat besine erişim ve teknolojik gelişmenin ilerlemesiyle birlikte artık insanlar sabah kalktığında e, belki birçok e, besini aynı anda e, sofrasında bulabiliyor. E, Böyle olunca da gün içerisinde besin arama çabasını tamamen ortadan kaldırmış oluyor. E, Devamında da e, yine bir işi gerçekleştirmek için eskiden bu kadar çok fazla hem kitle iletişim araçları hem de e, taşımacılıkla ilgili bu kadar çok seçeneğe sahip değilken e, şu an bir yerden bir yere veya bir kıtadan bir kıtaya çok hızlı bir şekilde transfer gerçekleştirebiliyoruz. Böyle olunca da eskiden bir yerden bir yere gitmek için kullandığımız yürüme, koşma gibi aktiviteleri bugün açıkçası çok fazla kullanamamaktayız. E, Bundan kaynaklı ciddi anlamda bir aktivite kaybımız söz konusu. Tabii bu bizde e, telafisi mümkün olmayan ve aynı zamanda da e, bizi süreç içerisinde sıkıntıya sokan bazı bozulmalarla kendini gösterdi. Özellikle işte alt sırt ağrısı dediğimiz bugün aslında on kişinin yedisinde sıklıkla görülen ve deneyimlenen çok ciddi bir problemle karşı karşıyayız. Bu sorunu önlemenin yolu olarak da hareketli bir yaşantı benimsememiz gerekiyor. Bugün Dünyada zaten en fazla tartışılan konulardan bir tanesi e, hareketin neye mal olacağı ya da hareketsizliğin neye mal olacağı sorusuna yanıt aranıyor. Burada da bu soruya istinaden bizim yapmamız gereken şey e, birçok uzmanın önerdiği günlük on bin adım felsefesi aslında burada geçerli. Ama tabii burada on bin adım felsefesini de bir miktar anlatmak lazım. Neden on bin adım felsefesi geçerli?
Hı hı. Evet, neden?
Aslında bu on bin adım felsefesi bugün iyileştirilmiş bir rakam. Aslında Neolitik dönemde e, o dönem yaşayan e, insanlar ya da o dönem yaşayan Homo sapiens dediğimiz tür, zeki insan anlamına gelen e, yirmi bin ila otuz bin adım arasında bir adıma karşılık geliyor. Bu da
Yani yirmi kilometre nereden baktığınız.
tam olarak yirmi kilometre yapmaz ama e, ya adım boyunu işte sıfır nokta altmış sıfır nokta yetmiş metre ya da e, santim olarak düşünürseniz e, yaklaşık işte bir on bin adımın altı yedi kilometre, yirmi bin adımın da on üç on dört kilometre olduğunu farz edebilirsiniz.
Aslında hızına bağlı değil mi? sekiz kilometre.
Burada tabii yirmi otuz bin adım bandı bize şunu açıkçası doğuruyor. Bizim dakikada kullandığımız oksijen miktarı bizim uzun yaşayıp yaşamamamızla ilgili bize aslında bilgi veriyor. Sağlıklı olup olmadığımızla ilgili de bilgi veriyor. Günlük yirmi bin adım atan kişilerde aslında tüketilen oksijen miktarı istenilen referans aralıklarına karşılık geliyor. O noktada hani bizim burada dikkat etmemiz gereken konu aslında adım atarak bizim oksijen yararlanımımızı ya da e, organizmamızın oksijenden yararlanma kapasitesini arttırmış oluyoruz. E, bu nedenle özellikle kalp damar sağlığının geliştirilmesi için de hareket bizim için kaçınılmaz gibi duruyor. Burada çok kısaca bunu belki e, anlatmak daha doğru olur.
Hı hı. Hı hı.
E, sağlıklı ve uzun yaşayabilmek için hareketli kalmak durumundayız.
Hareketli. Peki hastalıkların kaynağı hareketsizlik olabilir mi? Ee, sizin bu cümleyi tamamlamanıza bağlı olarak sorayım.
Hı hı. Hı hı. Tabii e, şu an egzersiz ve sağlıkla ilgili ufak çaplı bir araştırma yaparsanız bir yılda yaklaşık beş yüz bin ila yedi yüz bin arasında bir makale sayısına ulaşırsınız. Yani aslında bilim bugün sağlıkla egzersizi ilişkilendirerek kendi içerisinde bir çözüm arama çabası içerisinde. Ve burada dünyada son yıllarda bir e, felsefik akım var. Egzersiz ilaçtır akımı.
Hı hı.
Yani siz egzersiz yaparsanız aslında bir ilaç kullanmış oluyorsunuz ve doğal olarak bu ilaç da sizin günlük yaşantıda özellikle karşılaştığınız bazı sınırlıkları ortadan kaldırabilecek. Örneğin bir yerden bir yere kendinizi götürürken işte nefes nefese kaldığınızda ya da iki üç kat merdiven çıktığınızda yorgunluk hissini oluşturan aslında unsurların ortadan kaldırılabilmesi için mutlaka hareket etmeniz, egzersiz yapmanız öneriliyor.
Hı hı.
Burada aynı zamanda bu söylediğim kas iskelet rahatsızlıklarından tutun metabolik rahatsızlıklara kadar, hatta bugünün dünyasında kanserin önlenmesinde ya da kanserli hastaların bu kemoterapi sürecinde sağlıklı yaşayabilmeleri veya yaşam kalitelerinin daha yukarıya taşınabilmesi için de egzersiz bir araç olarak kullanılıyor. O yüzden hani bu sorunuza belki en basit manada cevap vermek gerekirse biz egzersizi burada birçok unsuru değiştirebilecek, pozitif katkı sağlayabilecek bir araç olarak düşünebiliriz.
Hı hı.
Ve burada negatif etkisi çok az. Yani çok, tamamen yok diyemeyeceğim çünkü bilinçli insanlarla ve bilinçli şekilde egzersiz yapmanız gerekiyor. Eğer bunu siz bilinçsiz bir şekilde yaparsanız ne, bunun mutlaka dezavantajları ya da işte negatif etkileriyle de karşılaşabilirsiniz. Ama bugün tanımlanmış tüm tedavi yöntemleri arasında egzersiz hastalıklar açısından hastalıkların önlenmesi veya hastalıkların e, hastalıklı yaşamın sürdürülmesinde bir araç olarak en efektif yol olarak karşımıza çıkıyor. Bunu tabii ben söylemiyorum. Dünya bunun üzerinde kesinlikle mutabık kalmış bir konudur yani.